Thế là chứng tỏ ở đây cũng có khách đến để chụp hình đấy.
Hello everyone.
YouTube Işıl ve Rotası Subscribe.
Subscribe.
Herkese yepyeni bir videodan selamlar. Dostlar, bugün sizi e, Hanoi bölgesine yaklaşık olarak kırk beş kilometre e, civarında olan çok güzel bir tütsü köyüne getirdim. Bakar mısınız ne kadar güzel, rengarenk bir köy burası. Ama tabii bugün geliş geldim e, buraya ama e, Tet Bayramı'ndan dolayı, yani onların yeni yıl bayramından dolayı birçok yerde tabii kapalı. Gene de ben e, moralimi bozmuyorum. Size güzel bir şekilde burayı göstermeye çalışacağım. Burası tarih olarak yaklaşık olarak yedi yüz bin yıl, yedi yüz yıllık bir tarihi varmış dostlar. Buradaki halk yaklaşık olarak üç bin e, aile bu tütsü çubuklarını e, yaparak geçimlerini sağlıyorlar. Gördüğünüz gibi rengarenk tütsü çubukları. Gerçekten çok güzel. Biz de bunların içerisinde tabii fotoğraf çektireceğiz. Ama bir şansıma e, buradaki birçok yerde bayram nedeniyle kapalı. Bu bayram bu, e, burası için, Vietnam için ve yakın e, ülkedeki Çin e, gibi e, bildiğim kadarıyla birçok ülke için çok önemli. Onların yeni yılı, onlar tatildeler şu anda e, ve her bütün dükkanlar aşağı yukarı kapalı, bazıları açık dostlar. O yüzden benim için aslında bu güzel olmadı. Yine de dediğim gibi moralleri bozmaya gerek yok. E, buraları gösterebildiğim kadarıyla açık olan yerleri size göstermeye ve tanıtmaya çalışacağım. Ee, dediğim gibi biz taksiyle geldik buraya. T- çok uygun fiyatlar, taksiler çok uygun. Ee, kırk, otobüse de gelebilirsiniz. kırk beş dakikalık falan bir e, zaman diliminde buraya geldim. Bu köyü ziyaret etmek istedim. E, Hanoi'ye çok yakın, Hoi An'a da çok yakın bir köy burası. Şöyle şimdi köyde dolanıyorum. Buraya gelene kadar inanılmaz e, güzellikte pirinç tarlalarına denk geldim. Gerçekten çok güzeldi. Ee, zorlu bir hayatları var aslında Vietnam'daki köylü insanların, pirinç ile ilgilenen insanların. Ama dediğim gibi e, Yine de bizler tabii görsel olarak onları izlediğimizde mutlu oluyoruz. Çünkü ben ilk defa pirinç tarlaları falan gördüğüm için seviniyorum. Ya, sular içerisinde işte bazı tarlalar artık yeşillenmeye başlamış. iki üç ay sonra hasat ederler diye düşünüyorum. Yemyeşil olur her yer. Ee, öyle dostlar. Bu görmüş olduğunuz çubuklardan yapıyorlar. Bakar mısınız bambu çubukları? Ben şimdi tabii böyle köyü incik geziyorum bütün etrafı. Onların depolarını da görüyorum. Buraya böyle üstünü kapatmışlar. Bu bambu çubuklarıyla e, ince ince ilmek ilmek işleyerek e, çubukları, tütsü çubuklarını yapıyorlar. Gayet de güzel. Burada bir köpek beni korkutuyor. Evet dostlar, dediğim gibi bu köyün içerisinde ilerliyorum. İnsanların geçim kaynağı burada e, tütsü çubukları çoğunlukla tabii ki. Tabii yerel sebze falan da ekiyorlar, görüyorum etrafta. Pirinç e, ekimiyle de uğraşıyorlar. Zor bir yaşamları var anlayacağınız. Vietnam için, e, Budizm için bu bambu çubukları, tütsü çubukları çok önemli. E, bunları işte dua ettiklerinde yakıyorlar. E, özel günlerinde yakıyorlar, cenaze törenlerinde yakıyorlar. Onlar için anlamı çok büyük ve dediğim gibi de zaten geçim kaynaklarını e, bu çubuklarla sağlıyorlar yapmış oldukları. Bayağı bir köpek var buralarda. Korkuyorum. Bakar mısınız kafesleri de ne kadar ilginç. Çok enteresan. Yes my friend. <laughs> Burada bir arkadaşım.
YouTuber.
<laughs> Yes yes YouTuber. Arkadaşım bizi gezdiriyor böyle köyü. Sağ olsun. Tabii anlaşamıyoruz. Ee, şeyden Google Maps'tan işte çeviriden bir şekilde anlaşmaya çalışıyoruz. Ama yardımsever, sevimli bir abimiz. Bize köyde böyle gezdiriyor. Bugün e, turlar da var burada. Gezip gelenler, burayı fotoğraflandırmak isteyenler. Ya aslında yerli halk da bugün aslında bayramlaşma günleri. Onlar ev ev gezip e, harçlık toplamaya çalışıyorlar. Onların bayramı. Böyle bir alana, sokağa girdik. Buradan ilerleyelim dediler. Bakalım. Burası dediğim gibi merkeze, şehir merkezine, başkente kırk beş kilometre uzaklıkta bir köy dostlar.
Ben de bu köyün içerisinde geziyorum. Yerel halkın yaşamlarını böyle gözlemlemeye çalışıyorum. Aynı bizim kültürümüzdeki gibi bayramlarında dediğim gibi birbirlerine gidip bayramlaşıyorlar, güzel yemekler yiyorlar. Ondan sonra evin erkekleri, onların geleneksel bir oyunları var, zar. Onu atıp işte toplanıp onunla oynuyorlar, oyun oynuyorlar. Ondan sonra e, yaşlılara çok hürmet var. Yaşlıların gözünün içine bakarak konuşmak çok büyük bir saygısızlık. Onların sırtlarına dokunmak çok büyük bir saygısızlıkmış. Bunu öğrendim gezerken. Bakar mısınız, burada gene bir tütsü köyü ve burada güzel giyinmiş, fotoğraf çektirmeye gelmiş birçok insan görüyorum.
Mấy khách rồi anh ơi?
Evet.
Khách tự trả tiền à? Khách này tự trả tiền à anh?
Süslü bir tütsü köyü. Köyde birçok ev dostlar böyle tütsüleri güzel bir şekilde şekiller vermiş ve fotoğraf çekilmeye müsait hale getirilmiş yerler yapmışlar. Bu şekilde de tabii geçimlerini sağlıyorlar. Gördüğünüz gibi birçok turist de burada fotoğraf çektiriyor. İnanılmaz güzel, rengarenk bir yer dostlar. Çok da güzel, çok tatlı böyle tütsüleri bir araya getirerek şekiller verilmiş. Ben de ilk defa böyle rengarenk tütsüleri bir arada görüyorum. Gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Size iyi seyirler diliyorum. Buranın tadını çıkartın. Her yeri böyle size göstermeye çalışıyorum. Dünyanın farklı yerlerinde olmaya devam edeceğiz. Hep birlikte kanalıma destek için lütfen abone olun. Ee, beni bu yolda yalnız bırakmayın. Buranın tadını çıkaracağım. Burada böyle biraz fotoğraf çektireceğim şimdi ben de. Instagram kanalım Işıl ve Rotası'nda bu fotoğrafları görebilirsiniz. Buraya gelirken arkadaşlar ben siyah giydim ama siz beyaz renk, düz renk giyinin. Fotoğraflarda çok daha güzel çıkacağından e, emin olun, çok güzel çıkacağını düşünüyorum. Öyle dostlar, size küçük tüyolar. Buraya giriş için bu gibi yerlere e, elli bin dong veriyorsunuz. Çok cüzi bir miktar bu da.
Süper ya, harika. Evet dostlar, bu köye gelirseniz dediğim gibi bu güzellikler içerisinde bol bol böyle fotoğraf, resim çektirebilirsiniz. Biz de bu anı ölümsüzleştirdik dediğim gibi. Gerçekten harikaydı. Vietnam'da e, Tet Bayramı, biz de onlarla beraber bayramı kutluyoruz. Bol bol fotoğraflar çektiriyoruz. Çok güzel, çok keyifli. Herkese selamlar. Evet dostlar, şimdi bambular ilk olarak böyle bu atölyelere, bu yerlere geliyor. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir bambu gösteriyorum size. Daha sonra bunlar ince ince burada böyle kesiliyor ve çubuk halini alıyor. Boyanıyor. Gördüğünüz gibi kurumaya bırakılıyor. Renk renk. Birçok bambu görüyorum burada. Bunlar ham, bayan, boyanmamış şekilleriyle. Bunlara renkler vererek e, çok güzel görseller yakalıyorlar. Ve her rengin aslında ayrı bir hikayesi var. Her rengin aslında ayrı bir kokusu var dostlar. Bunu da size söylemeden e, geçmeyeyim. Burası bambu e, ağacından yapılacak ve te, e, tezgaha çıkacak olan atölyenin ta içerisinde.
Yes. Burada belirli miktarda bunların ölçümleri var. Dartıyla ölçüyor. Ona göre de böyle bağları yapıyor. Renk renk, mor, yeşil, sarı, kırmızı. Gerçekten çok güzel. Tabii şimdi bunlar bayram olduğu için ben size yapılışlarını çekemiyorum. Ee, sadece görsel ve öğrendiğim kadarıyla size anlatmaya çalışıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi bayram, size zaten bunu söyledim. İnsanlar da burada gelip böyle fotoğraf çektirip burayı tadını, keyfini çıkartıyorlar. Çok güzel bir deneyimdi, çok farklı bir deneyimdi. Bizim için çok güzel bir köyde, çok eski bir tarihi olan köyde böyle bir anı yaşadık. Burayı fotoğraflayıp görselledik. Dediğim gibi güzel bir vakit geçirme e, aktivite oldu bizim için. Başkente de yakındı. Taksiyle geldik. Şunu unutmayın dostlar. E, Grab daha e, fazla e, ücret istiyor. Biz taksiyle anlaştık. Bizi hem geliş hem götürüş e, olarak yani kendimiz ayarladık. Çok daha uyguna oldu. E, pazarlığa çok açıklar. Kamboçya gibi değil burası. Bunu değerlendirin. E, pazarlık yapın. Böyle gidecek gibi yapıyorsunuz. Arkandan koşup size indirimini yapıyorlar. Bu gibi tiyoları vermiş olayım. Böyle dostlar. Vietnam halkı bugün bayramda. Vietnam halkı çok neşeli, çok mutlu. Güzel kıyafetlerini giyip böyle fotoğraflar çekilip aile ziyaretlerini yapıp çocuklar harçlıkları kaptılar. Çok güzel, keyifli bir anda biz de onların içerisinde güzel resimler çektirip bu köyde anı ölümsüzleştirdik. Dediğim gibi her şey çok güzel e, geçiyor. Vietnam'a gelirseniz yapılacak, e, ziyaret edilecek birçok nokta var, birçok aktivite var. Bunları değerlendirin dostlarım. Göz görmüş olduğunuzda Tütsü Köyü'nde güzel bir e, aktivasyon yaptık. Şimdi artık buradan ayrılacağız. Size bütün bu güzellikleri, yaptığım her şeyi çekip göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Dostlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diğer videolarda. Hoşça kalın. Her renkte boyanan tütsü çubukları böyle bu şekilde dostlar. Gerçekten harika. Nasıl, beğendiniz mi? Ben çok keyif aldım burayı gezip görmekle. Çok güzel. Adeta bir çiçek tarlası gibi. Gerçekten çok hoş. Yolunuz düşerse buralara dostlar, e, gelin görün siz de ve bu anın tadını çıkartın. Fotoğraflandırın. Gerçekten e, beğeneceğinizi düşünüyorum. Ben de bol bol fotoğraf çektirdim. Gerçekten çok güzel. Çiçek gibi çıktık biz de bu tütsülerin içerisinde. Kanalıma abone olmayanlar lütfen abone olsun. Beni bu yolda destekleyin. Dünyanın farklı yerlerinde farklı kültürleri öğrenip size aktarmaya devam edeceğim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.